Herkese merhaba sevgili dostlar. on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma dokuz koşulu Antalya programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce bu videonun üst sıralarda gözükmesi için her zamanki gibi hatırlatmamızı yapmak istiyoruz. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ayrıca kanalımıza destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Ve geçiyoruz koşu yorumlarına. Antalya'da dokuz koşulu bence gayet zevkli görünen bir program var. Günün birinci koşusu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaşlı Araplara ait Maiden bin beş yüz metre mesafeli sentetik mücadelesinde sekiz safkanın start alacağı bu yarışta ben iki artı iki dört isimli altılı ganyana başlamak istiyorum. Benim ilk sıradan önereceğim büyük bir ihtimalle cazip konumda çıkmasını beklediğim bir isim olacak. dört numaralı Ege Aslanı isimli safkanla başlayacağım. Yarış hayatının ilk startında bir koşu gördükten sonra idman pistinde daha farklı görüntü sergilemeye başlayan ama bugün alacağı Dilbağ ilavesiyle farklı bir sonuç elde etmesini beklediğim dört numaralı Ege Aslanı yapmış olduğu sekiz yüz elli beş buçuk sonu yirmi yedi nokta üçlük idman pisti görüntüsüyle sentetik pisti yapabileceğini düşündüğüm bir isim. Bir Karaüzüm temsilcisi. Ben bu pisti kesinlikle iyi yapacağını düşünüyorum. Bugün Mehmet Kaya'nın binmesiyle de bir start avantajıyla bence ön tarafa hamlesini yapıp koşu içerisinde kalacaktır. Ve ikinci yarışında Maiden'e de veda eden taraf olabilir. Benim sizlere ilk sıradan önereceğim cazip isim olacak. En ciddi rakibinin ise ben iki numaralı Es Yaşar olmasını bekliyorum. Es Yaşar'ın da istikrarlı performansını sergiliyor. Bir önceki sentetik pistteki üçüncülüğü gayet tatminkar. Her ne kadar rakipler oranında biraz ağır kiloyla start alacak olsa da uyum sağladığı jokey Uğur Temur idaresinde bu safkandan etkili bir performans gelecektir. Ben Ege Aslan'a ilk ciddi rakip olarak iki numaralı Es Yaşar'ı önereceğim. dört iki ekonomik küçük ölçekli şablonlarca yeterli olabilir. Bu iki safkanla geçmeyi isteyen dostlarımızı olabilir. O nedenle ben bu iki ismi biraz ön plana aldım. Çizgi arkası iki, iki isimden ilki yedi numaralı Muçimey olacak. E, yarış hayatına çim pistte bir koşu görerek başlayan safkan daha sonra geldiği Antalya pistteki start almış olduğu iki koşuda da bence gayet başarılı sonuçlar elde eden bir isim. Hazırlıklarını Adana'da sürdürüp gelecek olan safkanın orijin itibariyle de e, Ezer Döver ve Kaşıkçı Bey gibi ön tarafta gidecek giden e, isimlerin kardeş olması nedeniyle ben e, Bu safkandan da etkili performans göstermesini bekliyorum. Son sıradan da grubun gedikli isimlerinden bir numaralı Tuğkan Tay. Ya bu safkanda e, bu zamana kadar koşmuş olduğu koşularda hep bir istikrar sergilemesine rağmen kazanma konusunda maalesef sıkıntı yaşayan bir isim. Son idmanını bugünkü Apranti Serkan Yıldız idaresinde gerçekleştirmiş olan e, ismin yine iyi idman durumuyla bu rakipler yanında da şanslı olabilmesi, olma ihtimali olduğunu düşünüyor. O nedenle son sıradan da bu safkana yer verdim. dört iki çizgi yedi bir günün başlangıç mücadelesindeki önereceğim dört isim olacak sizlere. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna, saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngiliz ait handikap on dört dişilere bin dört yüz metre mesafeli kum koşusunda altı dişi safkanın start alacağı bu yarışta son koşusunda iyi bir çıkışla birlikte liderliği alıp e, bir beyaz bayrak ayna yarışı izleten bir isim olan iki numaralı Expelliarmus isimli safkan. Ben e, kazandığı yarış sonrası yine idman pistteki hazırlıklarında yakalamış olduğu etkili formu koruduğunu gördüğüm isim bugün Ayhan Kurşun idaresinde start alacak safkanın yine e, startla birlikte öne hamlesini yapıp bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum. E, deneyimlediği pistte sevdiği e, mesafede ben kazanan taraf olmasını bekliyorum ve siz sevgili dostlara birinci altılı ganyanda iki numaralı Excel Permos'u e, bank olarak önermek istiyorum. Ve geçiyoruz günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on beşi gösterdiğinde yedili plaseli ve birinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz ait şartlı dört dişilere iki bin metre mesafeli koşuda sekiz safkanın start alacağı bu yarışta e, son koşusunu kazanırken e, oldukça e, iyi rakipleri kolayca geride bırakan bir isim olup vermiş olduğu seksen üç günlük araya rağmen idman pistteki hazırlıklarında gayet iyi görünüyor. Özellikle bu yarışı yapmış olduğu son bin iki yüzü bir on altı bini bir sıfır iki buçuk sonu yirmi beş nokta ikilik işindeki görüntüsüyle bu koşuya ciddi şekilde hazırlandığını gördüğüm Ayhan Kuruş'un derseki dört numaralı Tornado Maiden benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde koşmuş olduğu son dört yarışında e, tabelanın hep son sıralarında yer bulan bir isim olan ve Antalya'da biri sentetik pistte biri kum pistte start almış olduğu iki koşudaki beşinciliklerinde ben bu rakip yeterli olduğunu düşündüğüm Uğur Temur idaresindeki beş numaralı Be My Baby'den bugün için ben etkili bir performans sergiliyorum. İdman pistteki yapmış olduğu hazırlıklarındaki görüntüsü de tatminkardı. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra bence e, bu kez lehine mesafeye çıktığını düşündüğüm iki numaralı Selanik esintisi diyeceğim. Her ne kadar son koşularında beklenen performansları sergileyemese de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında çok farklı bir görüntü sergileyen, özellikle bin iki yüzü bir on beş, bini bir sıfır iki, sonu yirmi beş nokta üçlük işindeki görüntüsüyle çok çok iyi duruma geldiğini düşündüğüm Mehmet Kaya idaresindeki iki numaralı Selanik esintisinin kuponlara muhakkak yazılmasını önereceğim. dört beş iki bence ayrımsız bu koşuda yazılması gereken üç isim olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Ve geçelim günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on beş otuzu gösterdi. üç yaşlı Araplara ait kısa vade yedi, bin dört yüz metre mesafeli kum koşusunda on safkanın start alacağı yarışta ben biraz kısa geçmeye çalışacağım bu yarışı. üç artı bir dört isimle geçmeyi düşünüyorum. İlk sıradan da ilk kez Kabakum'a çıkacak bir isim olmasına rağmen idman pistinde özellikle bu pistte yapmış olduğu son işindeki görüntüsünü çok beğendiğim beş numaralı Mirza Bey isimli safkanla başlayacağım. Ama bu safkan bence ön taraf hamle yapacaktır. Bir start avantajıyla liderliği alıp e, ilk defa çıkacak Kabakum'daki gör, idman pistindeki görüntüsünü yarışa yansıtması halinde çok etkili bir performans gelecektir. Koşu gidişatla dediğim gibi lehine ön tarafa çıkıp fazla rahatsız eden olmazsa biraz delikanlı Poyraz tabii ön tarafa gitmek, gitmeyi seven bir isim. Bu nedenle eğer ondan e, fazla pres görmeyip düzlüğü bir iki boy önde çıkması halinde sonlara kadar direnebilecek potansiyelli bir isim olduğunu düşündüğüm beş numaralı Mirza Bey benim sizlere ilk sırada önereceğim safkan olacak. Daha sonra yedi numaralı Şeker Halal diyeceğim. Şeker Halal'da e, kum pistte, Kabakum'da etkili performansları İzmir'de sergilemiş bir isim. Bugün e, ilk defa Antalya pistine çıkacak olmasına rağmen ben yani geçtiğimiz sezon Antalya'da kazanma başarısı göstermiş bir isim. Bu sezon ilk defa çıkıyor ama geçtiğimiz yıl Antalya'da koştuğu e, tek yarışta kazanma başarısı göstermiş bir isim. E, düzlüğü uzun e, Antalya pistinde ben e, bu safkandan da sonlarda etkili atak yapacaktır. Çünkü üzerinde zaten Kocakaya gibi formda bir jokey var. Ben Mirza Bey'in ilk ciddi rakibi olarak yedi numaralı Şeker Alhal diyeceğim. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse son yarışını sentetik pistte kazanırken bu pisti, yani her iki pisti de başarılı yaptığını gösteren bir isim olan etkili formuyla altı numaralı Namlı bir diyeceğim. E bu safkan da yine idman pistindeki görüntüsü çok iyi yapmış olduğu son sekiz yüz elli beş nokta yedi sonu yirmi yedi nokta üçlük idmandaki görüntüsüyle yine e, bence uyum sağladığı jokey Vedat Abiş idaresinde Mirza Bey ve Şeker Alhan'ın e, hatasını kollayacak bir isim olarak ben sizlere üçüncü sıradan önereceğim bu ismi. beş yedi altı ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca yeterli olabilir. Bu üç isimle geçebilirler. Çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isim de dört numaralı Deli Mesut olacak. Deli Mesut son yarışında sentetik piste rağmen bence gayet tatminkar bir dördüncülük elde etmişti. Ondan önceki e, üst startını hem Ankara'da hem Kocaeli'nde kazanma başarısı gösterip son yarışında da Ankara'da ikincilik elde etmişti. Ben e, Çok daha etkili olduğunu düşündüğüm e, Kabakul'da iyi idman durumuyla bu koşuda çok şanslı olmasını bekliyorum. Bu safkanı da sonlardaki etkili hücumlarıyla e, başarılı apranti Mehmet Nuri Sunkaya idaresinde sürpriz isimlerden biri olabilir. Geniş oyuncular bu safkana da bir çarpı atsınlar. beş yedi altı çizgi dört ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün dördüncü koşusunda sizlere önereceğim dört isim. Ve geçelim günün beşinci koşusunda saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait handikap on yedi bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda bence günün e, en zor yarışlarından bir tanesi olarak düşünüyorum. Ben biraz kalabalık tuttum burayı. dört artı iki toplam altı isimle geçmeye çalışacağım ve ilk sıradan da sekiz numaralı Little Frankel'la başlayacağım. Bu safkan e, bu sezonu Antalya pistinde geçirmeye karar vermiş bir isim. E, kırk iki günlük aradan geliyor ama yapmış olduğu hazırlıklarındaki görüntüsü çok çok iyi. Özellikle son iç pistteki altı yüz otuz altı buçuk sonra yirmi dört buçukluk idman pistindeki görüntüsü bence gayet tatminkardı. E, keza sentetik pistinde gayet iyi koşabilen bir isim. İstanbul sentinde oldukça başarılı performanslar sergilemişti. Yapmış olduğu Antalya'daki idmanları çok çok iyi. İki tane bin iki yüzlük işleri var. Bir, ikisinde de bir on altı içerisinde yapmış bir safkan. Bence çok iyi idman durumuyla burada sevdiği pist ve mesafede Vedat Abiş idaresinde ilk şans olacak isim. İlk rakip hanesinde yedi numaralı İstanbul'a diyeceğim. İstanbul'da Antalya pistinde çıktığı son yarışındaki birinciliği gayet tatminkardı. Ee, yine iyi idman durumuyla buraya gelecek olan Safkan e, Selim Kaya idaresinde bugün şanslı olacaktır. Biraz ön tarafta sürat olursa sonlarda etkili hücumuyla şanslı olması beklediğim bir diğer isim. Daha sonra altı numaralı Kinjal diyeceğim. Ve Kinjal son yarışında bence gereksiz yere ön tarafa çıkıp koşuya kendi temposunu kabul ettirmeye çalıştığı için sonlarda fazla direnç gösteremedi. Bugün e, her ne kadar mesafe biraz kısalmış gibi gözükse de ön tarafta süratli gidecek isimler olursa bu safkandan da sonlarda etkili sprint gelebilir. Ayhan Kurşun idaresinde yine şanslı olacak bir diğer isim ve çizgi önündeki son isimse beş numaralı Diamond Brothers önereceğim sizlere. Koşmuş olduğu son iki İstanbul sentinde başarılı ikincilikler elde etmiş bir isim. E, altmış beş günlük bir arası var ama idman pistinde oldukça iyi görünen bir safkan. Özellikle son yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta sekiz sonu yirmi dört buçukluk idmanı çok çok iyi bu safkandan. E, Furkan Karuk idaresinde ben e, bir dinçlik yarışı bekliyorum. Sürpriz sever dostlar muhakkak değerlendirsinler. sekiz yedi altı beş ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca önereceğim. dört isim ama çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki dokuz numaralı La Cucaracha olacak. Müslüm Çelik'le start alacak olan safkanın ben son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün ön tarafta Koşu biraz erken süratlenirse sonlarda etkili gelebilecek bir isim. İdman pistteki sağlıklı görüntüsüyle şanslı olmasını bekliyorum. Ve son sıradan da etkili jokey ile e, bence ilk kez sentetik pisti deneyimleyecek bir isim olmasına rağmen e, orijin itibariyle bu pisti yapabilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm Kocakaya dersek on numaralı Fast Pilot'a son sıradan şans vereceğim. sekiz yedi altı beş çizgi dokuz on günün beşinci koşusunda benim önereceğim altı isim olacak. Ve geçiyoruz günün altıncı koşusuna. Birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan ve dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngiliz Ait açık grup üç bin dört yüz metre mesafeli sentetik mücadelesinde on dört safkanın koşacağı bu yarışta ben üç artı iki toplam beş isimle birinci altılı ganyanı böylelikle sonlandırmış olacağım ve ilk sıradan bence e, koşmuş olduğu son iki yarışı gayet tatminkar olan bir isimle başlayacağım. E, Ekür avantajlı dokuz numaralı Siyan. Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanın idman pistteki görüntüsü çok iyi. Ankara'dan iyi idmanlarla buraya gelecek olan bunu gördüğüm safkanı rakipler oranında sentetik pist deneyimi fazla olan bir isim. Bu safkandan ben etkili bir performans bekliyorum. İlk sıradan önereceğim. İlk rakip hanesinde sekiz numaralı Lost King diyeceğim. Yarışlarda ilk defa sentetik piste çıkıyor ama start almış olduğu koşulardaki başarılı performansların ardında İzmir'den iyi durumda gelecek olan bu safkanın ben e, yarış kalıbındaki görüntüsü de gayet beğendim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde ilk defa çıkacağı sentetik pistte etkili bir performans göstermesini bekliyorum ve ikinci sıradan sizlere önereceğim. Ve çizgi önünde önereceğim. Son isimse son iki startında hem Kabakum'da hem sentetik pistte kazanma başarısı göstererek çok iyi bir form yakaladığını gördüğüm on üç numaralı Kömür Hanım diyeceğim. Yine etkili idman durumuyla sonlardaki iyi hücumlarıyla ben bu safkandan da ters bir yarış bekliyorum. O nedenle üçüncü sıradan sizlere önereceğim. dokuz sekiz on üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca bence muhakkak yazılması gereken üç isim. Çizgi arkası iki isimle önereceğim. Bunlardan iki, iki numaralı Battle of Battle for Glory. Yani bu safkanın son yarışları sert gruplarda İstanbul Sentetik pistinde koşmuş olduğu tek koşuda da bence gayet başarılı bir ikincilik elde etmişti. Bugün Vedat Abiş'te piste çıkacak olan safkanın yapmış olduğu bin iki yüz metrelik yarış kalıbındaki görüntüsü gayet iyi. E, bence bu kez son koşularına göre daha müsait rakipler yanında şanslı olmasını beklediğim bir isim. Çizgi arkası ilk yazılması gereken safkan ve son sıradan da on numaralı Smart Clem diyeceğim. Bir Papa Clem temsilcisi Bugüne kadar e, koşmuş olduğu Kabakum'daki e, yarışlarında başarılı performanslar gösteren bir safkan. İlk defa sentetik piste çıkıyor ama ben orijin itibariyle bu pisti de yapabileceğini düşünüyorum. İdman pistteki görüntüsü de gayet iyi. Adana'dan iyi hazırlıklarla buraya gelecek safkan. Müslüm Çelik'te şanslı olmasını beklediğim bir isim olarak son sıradan sizlere önereceğim. dokuz sekiz on üç çizgi iki on birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün altıncı koşusu önereceğim. beş isim olacak sizlere. Ve geçiyoruz günün yedinci koşusuna. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait kısa vade sekiz bin dört yüz metre mesafeli kum koşusunda dokuz safkan start alacağı bir yarışta kesinlikle bir sürat olacak. Baktığımızda Jix Life ön tarafa her ne kadar uzun mesafelerde tempo koyarak giden bir isim olsa da Çakırdağlı Full Moon ön tarafta gitmeyi seven isim. Super Day son yarışında erken önlere gelmişti. Ben e, bu kadar ismin bir arada olduğu yarışta mutlaka bir sürat olacağını düşünüyorum ve ben riskli bir banko olarak önereceğim ama ben bu safkana güveniyorum. Bu isimde kim? iki numaralı Conditions olacak. Bu safkanın koşmuş olduğu son yarışlarında tekrar formunu önemli ölçüde yükselttiğini görüyoruz. Ee, son ikinci yılın ardından yapmış olduğu Adana'daki hazırlıklarındaki görüntüsü çok çok iyi. Ee, Antalya pistinde seven bir isim. Süratli gidecek bu koşuda sonlardaki etkili hücumlarıyla ben Vedat Abiş idaresinde bu rakiplerini geride bırakacağını düşünüyor. Ve siz sevgili dostlara ikinci altılı ganyan özelinde iki numaralı Conditions'ı bank olarak önermek istiyorum. Ve geçelim günün sekizinci koşusuna. Saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde üç yaşlı Araplara ait Maiden mücadelenin ikinci kısmı bin beş yüz metre mesafeli sentetikte ben iki artı bir üç isimle geçmeye çalışacağım burayı ve ilk sırada önereceğim isim altı numaralı Seyret Beni isimli safkan olacak. Son üç koşusundaki performansının ardından bugün ilk defa çıkacağı sentetik pistte ben e, çok etkili bir performans göstermesini beklediğim bir safkan. İdman pistteki hazırlıklarında da gayet iyi görünüyor. Yapmış olduğu sekiz yüz metrelik işindeki sonlardaki diri görüntüsüyle Mehmet Akyavuz derse benim sizlere ilk sırada önereceğim safkan olacak. En ciddi rakibin ise bir numaralı Batı Ege olmasını bekliyorum. Bu safkanın e, son Antalya sentetiki ikinciliği bence gayet tatminkardı. Yine idman pistinde iyi görünen bir isim yapmış olduğu iç pistteki altı yüz kırk bir nokta sekiz sonu yirmi yedi nokta üçlük işiyle buraya iyi durumda gelecek isim. Aprantisi hata yapmazsa bu kez kazanan tarafı olabilir. Seyret benim bence en ciddi rakibi olacaktır. altı bir ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim önereceğim iki isim ama çizgi arkası bir isimden daha bahsetmek istiyorum. Bu isim de son ikinciliği bence oldukça başarılı. Bugün ilk defa çıkacağım Sentetik pistte de ben etkili olmasını beklediğim bir isim. Keza yapmış olduğu sekiz yüz elli altı nokta dört sonu yirmi yedi nokta üçlük işindeki görüntüsüyle bu pisti de yapacağını kesinlikle düşündüm. Mehmet Kaya idaresindeki beş numaralı oğlum Berzan, Seyret Beni ve Batı Ege'nin eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olarak düşünüyor ve siz sevgili dostlara çizgi arkası önereceğim isim olacak. altı bir çizgi beş günün sekizinci koşusu da benim önereceğim üç isim. Ve geçelim dokuzuncu ve son koşuya, saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait handikap on altı bin dört yüz metre mesafeli kum mücadelesinde on iki safkanın start alacağı bu yarışta ben üç artı iki toplam beş isimle burayı geçmeye çalışacağım. İlk sıradan da cazip formda çıkmasını beklediğim bir isimle başlayacağım. Bu isim de son yarışını kesinlikle ölçü almadığım, e, Antalya, geçtiğimiz sezon Antalya Kabakum'da çok başarılı performanslar sergilemiş bir isim ve son yapmış olduğu bin metrelik idmandaki görüntüsünün oldukça iyi olduğunu gördüğüm üç numaralı Kara Korsan isimli safkanla başlayacağım. İlker Akın idaresinde piste çıkacak olan safkan. Baktığımızda ön tarafta Umut Tay'ın, Ekürler'den Yengiz'in tempo vereceği, e, Sabit Bey'in ön taraflara hamle yapıp biraz süratlendirmeye çalışacağı koşuda ön grup arkasında iyi bir beklemeyle, e, sevdiği Antalya pistinde ben bu safkandan idman pistindeki görüntüsünü yarışa yansıtması halinde etkili bir performans göstermesini bekliyorum ve sizlere ilk sıradan önereceğim. İlk ciddi rakibi ise bence on iki numaralı Çağlar Tay olmasını bekliyorum. Bu safkanın da son üç starttaki tatminkar performanslarının ardından yine idman pistindeki hazırlıkları gayet iyi. Başarılı aprantisi Mehmet Nuri Sunkar idaresinde rakiplerin oranında biraz kilo avantajı var. Ben e, ön tarafta süratli isimlerin olduğu bu yarışta düzlükte etkili geleceğini düşündüğüm on iki numaralı Çağlar Tay'a muhakkak dikkat diyorum. Kuponlarınızda bulunsun. Çizgi önünden önereceğim. Son isimse altı numaralı Baba Zaman. Baba Zaman kendini unutturduğu zaman böyle e, başarılı performanslar sergileyen bir isim. Özellikle son yapmış olduğu sekiz yüz elli altı nokta üç sonu yirmi sekizlik işindeki görüntüsüyle idman pistteki görüntüsü bence gayet iyi. E, bu safkan sonlarda yine etkili gelecek isimlerden biri olarak ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Ve çizgi önünde sizlere önereceğim. Üçüncü isim olacak. üç on iki altı günün son ayağında ekonomik geçmek isteyenlerce önereceğim üç isim ama çizgi arkasında iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki yedi numaralı Yengiz. Yengiz ön tarafta her ne kadar stilinde rakipler olsa da E, bence e, iyi start çıkışıyla birlikte liderliği alıp yüzlüğe biraz avansı çıkabilirse yapmış olduğu Sadık Altay'la e, altı yüz kırk bir nokta üç sonu yirmi yedi nokta dörtlük işindeki görüntüsüyle ben şanslı olacaktır. En az kendisi kadar iyi durumdaki ekürüsüyle muhakkak yazılmalı. Son sıradan da her ne kadar ağır kiloyla start alacak olsa da arka arkaya başarılı performansları sonrası idman pistte de gayet iyi göründüğüm bir isim olan bir numaralı Baldiyar diyeceğim. Adem Ceylan'la start alacak olan Safkan'ın ben sonlarda etkili bindirmesiyle şanslı olabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar dediğim gibi biraz kilosu ağır gözükse de bu koşuda şanslı olması beklediğim bir diğer isim. Son ayakta üç on iki altı muhakkak yazılması gereken üç isim, çizgi arkasında yedi ve bir numaralı safkanlarla ben kapanışı bu şekilde yapacağım sevgili dostlar. Evet, videonun sonunda tekrar hatırlatmamızı yapalım. Lütfen bu videonun üst sıralarda gözükebilmesi için beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca e, ekran üzerindeki e, teşekkürler bölümünden de kanala destek olabilirsiniz. Tahminlerim ve yorumlarımın da altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Antalya programından herkese bol şanslar diliyorum.